Maaş çok mu? Parası çok mu? <laughs> Her ikisinin de işler. Yani konu parada tıkanıyor.
Yani, eee, sonuçta ön lisans programlarında, hani, eee, genellikle teknikerlik olduğu için ortalama maaşlar, eee, söz konusu. Şimdi afaki bir şeyler söylememiz yanlış olacaktır.
Hı hı.
Eee, ama, hani, eee, öğrenci iddialıdır, başarılıdır, yeteneklidir. Kesinlikle okulumuz onu destekleyecektir. Hani, dört yıllık program tamamlamasına, daha sonra daha iyi kazançlar ve getirileri olacağı, eee, projelerde yer almasını muhakkak destekleyecektir.
Hı hı.
Çünkü kişinin kendine bağlı aslında çok para, iyi para kazanıyor olması.
Hı.
Bu her program için geçerli. Hem herhangi bir lisans programından mezun olmuş dört yıllık da olsa, eee, bu yeterli değil. Kendini donatırsa, yabancı dil edinirse, sertifikalarını gerçekten, eee, teknolojiyi takip edecek şekilde donatırsa, eee, eğitimlerini, eee, yaşam boyu sürdürürse iyi paralar kazanır.
Hı hı.
<chuckles> Kendisiyle alakalı.
Evet. Kişiye göre.
Evet.
Peki K P S S ataması var mı?
K P S S ataması şöyle, e, yani daha önce, e, merkezi atamada kontenjan ayrılmadı. Ama bizim öngörümüz pandemiden sonraki süreçte kesinlikle, e, K P S S'siz devlete, e, devlet üniversitesi bünyesi, e, devlet hastanesi bünyesinde alım oldu. Sterilizasyon teknikerliği.
Şehir hastaneleri açıldı ya arkadaşlar.
Hı hı.
Şehir hastanelerini K P S S aramadan aldılar.
Evet, evet. Dolayısıyla bizim öngörümüz, evet, evet atama yapıldı.
Yani K P S S'ye girmeden atandılar. Hı hı.
Dolayısıyla bizim öngörümüz bundan sonraki süreçte hani K P S S için de, e, bir kontenjan ayrılması yönünde.
Evet. Bakın yüz kişi totalde alacak bu bölüm.
Evet.
Totalde yani tüm Türkiye'de yüz kişi alacak.
Birikmiş bir mezun, e, popülasyonu yok.
Evet. Çok büyük, fazla yarıştığın mezun popülasyonu yok. Şimdi Milli Eğitim Bakanı çıktı dedi ki artık okullarda da dedi dezenfektan hani o kurallara, sterilizasyon kurallara uygunluk belgesi gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu pandemi gösterdi ki aslında bir sürü yerde bunlar gelecek. Şimdi ben size hani niş alanlar diyoruz ya ve hep aynı alanlara sıkışıp kalıyorsunuz. Ee, mesela ilk acil yardım çok soruluyor ama bu alanlar hiç bilinmiyor. Yani çok az biliniyor.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, bu alanda mezun az, öğrenci az, alan çok. Ee, şehir hastaneleri dediğimiz bir kavram girdi hayatımıza ve hükümet programına göre bunlar artarak devam edecek.
Hı hı.
Hastanelerde çok ciddi bir potansiyel var. Eğitim kurumlarında çok ciddi bir potansiyel var dezenfeksiyon, sterilizasyon için.
Evet, sertifikayla sağlanıyor çünkü bu eğitim hocam.
E, e,
Yani hani, e, dolayısıyla sadece sertifika ilerleyen yıllarda yeterli olmayacak. Ön lisans programı belki ilerleyen yıllarda hani bahsettiğimiz gibi lisansı, e, tamamlama oranı daha yüksek olacak bu, e, program, e, kapsamında hani bu kriter gözetilecek.
e.
O yüzden kesinlikle, e, iş olacağını düşünüyoruz.
Yani iş imkanı olan, e, çabucak mezun olur olmaz işe yerleşebileceğin alanlardan biri. Aynı zamanda bir tane daha yan dal yaparsam krem de la krem olur yani.
Çok daha güzel olur.
<laughs>